Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsanız bukkalden linguale doğru daraltmıştık. Fakat bukkali çok şekillendirmemiştik. Şimdi biraz da bukkal yüzü böyle daha ovalleştireceğiz. Daha daraltacağız. Şimdi onu yapıyorum. Yani servikal taraftan biraz daha alacağım. Bukkolingual olarak kalın gibi biraz. O yüzden lingualden çok az bir alacağım.
Arkadaşlar şimdi dedim ya, meziodistal olarak iyiydi fakat bukolingual olarak birazcık kalındı. Onu birazcık düzelttim. Şimdi distal tüberkülü birazcık daha distale doğru yatıracağım. Şimdi onu yapalım. Arkadaşlar şimdi tüm tüberküllerin sırtlarını şöyle biraz merkeze doğru yaklaştıracağım. Onu da şu taraftan alarak halledebiliriz. Bazı kaynaklar hani buna çok dikkat etmiyor fakat genel olarak biz görsellerden ziyade var olan teorik bilgilere göre yaptığımız için hani onu referans alarak yapıyoruz. Şöyle oklüzalde birazcık keskinlikler var. Onları daha böyle yumuşatalım çünkü normal diş morfolojisinde hiçbir keskinlik yoktur.
Arkadaşlar şu an tüberkül yüksekliklerine baktığımızda bukkalden baktığımızda lingual tüberkülleri görmemiz gerekiyor. Çünkü daha önce de bahsettiğim gibi lingual tüberküller bukkallerden daha uzun. Fakat şu an bizim eşit gibi görünüyor. Onun için birazcık bukkal tüberkülleri kısaltacağız. Onu da böyle çok fazla almadan, hatta şöyle hafif yatırarak da.
Arkadaşlar şu an tüberkül büyüklükleri sırasına göre bir bakalım, kontrol edelim yine. Şimdi en büyük tüberkülümüz meziobukkal tüberküldü. Zaten oklüzele baktığımızda meziobukkal tüberkülün en büyük olduğunu görüyoruz şu an. Ondan sonra neydi? Meziolingual tüberkül. Evet, o da meziobukkal tüberkülden daha küçük. Sonra distolingual tüberkül 3. sırada yer alan. Şu an distolingual tüberküle baktığımda biraz daha almamız gerektiğini görüyorum. Şimdi bunu yapalım. Şu an gördüğünüz üzere tüberküllerimiz de dişimiz de yavaş yavaş formunu almaya başladı. Şu an triangular fossaları yapmaya başlayacağım. Önce mezyalden yapacağım. İnce bir spatülle yapıyorum. Çok kalın bir spatülle yapmayın ki hata yaptığınızda kurtarılması daha kolay olsun.
Evet arkadaşlar, triangular fossaları yaptık. Şöyle şurada. Şimdi distolingual tüberkülü şöyle dedim ya, mezyalden distale doğru daraldığı için şurayı hafif yuvarlatacağım. Ondan sonra da ince işleri yaptıktan sonra dişimiz bitecek. Arkadaşlar şimdi son düzenlemelere doğru geldik. Bir kontrol tekrar edelim isterseniz. Bunlar hoca demo yaparken de sık sık söylenen, sorulan şeyler. Hem sizin için de tekrar olur böylece. Bukkal yüzden baktığımızda lingual tüberkülleri görecektik. Bukkal tüberkülleri indirdik. Şimdi diş morfolojisinde bukkalden linguale doğru daralan bir yapı ve mezyalden distale doğru daralan bir yapı olacak. Onları da verdik. Triangular fossa kısmını da verdik. Tüberkül büyüklüklerine geldiğimizde meziobukkal tüberkülümüz en büyüktü. Distal tüberkülümüz ise en küçüktü. Onların da şeklini verdik. Yükseklik olaraksa bukkalden baktığımızda lingual tüberkülleri görmeliyiz. Yani bukkal tüberküller lingual tüberküllerden küçük olacak. Şimdi distal ve mezyaldeki marjinal kenarları birazcık indirelim. Yavaş yavaş dişimiz bitmek üzere.
Şimdi böyle dişe distal yönden baktığımızda bukkalden doğru bir eğim olacak. Lingualden de eğim olacak. Fakat bukkaldeki eğim daha fazla olacak. Onu da verdik. Şimdi distal yönden baktığımızda distobukkal, meziobukkal ve meziolingual tüberküller görülür. O yüzden distal tüberkül ve distolingual tüberkülü biraz indirmeliyiz. Şimdi onu halledelim. Aslında şöyle baktığımızda görünüyor fakat daha belirgin olmasını istediğimiz için minikten bir indireceğiz o tüberkülleri. Distal tüberkülü bakın indirdik. Şimdi distolingual tüberkülü indiriyoruz. Bu arada çok dikkatli çalışın. Azar azar alın ki kurtarılma şansı olsun hata yaptığınızda. Arkadaşlar distal tüberkülü ve distolingual tüberkülü biraz indirdik. Çünkü distal yüzden baktığımızda şu diğer tüberkülleri görmek için. Ondan sonra distobukkal gelişim oluğu bukkalin ortasına kadarken meziobukkal gelişim oluğuysa servikalin ortasına kadar uzanır. Biraz daha onları indirelim.
Distobukkal gelişim oluğunu bukkal yüzün ortasına kadar indirdim. En son hali şöyle oldu. Zaten distal yüzden baktığımızda distobukkal gelişim oluğunu görmeliyiz. Mezyal yüzden baktığımızda ise iki tüberkül ve bir kök görünmeli. Biz kökü değil sadece bugün kronu yaptığımız için her iki tüberkülü de görüyoruz şu an. Diğer videomuzda şu kalan kronun kökünü de yapacağız. Arkadaşlar bir de ek bir bilgi verelim. Üst birinci büyük azı dişinin meziopalatinal tüberkülü alt birinci büyük azı dişinin santral fossasıyla temastadır. Bu ilişkiye de oklüzyon anahtarı denir. Santral fossa şu kısım oluyor bu arada. Şöyle. Evet arkadaşlar, lingual yüzden baktığımızda distobukkal tüberkülün bir kısmı görülür. Distobukkal tüberkülün diğer bir adı ise orta tüberküldür. Arkadaşlar dişin çoğunluğuna morfolojimizi verdik. Şimdi oklüzal yüzden baktığımızda mezioklüzal kenar distooklüzal kenardan daha uzundur. Zaten dişin morfolojisini verirken ne demiştik? Mezyalden distale darılan bir yapı olduğu için aslında biz o anda bunu oluşturduk. Hani özel olarak yaptığımız bir şey de değildi. Sonra oklüzal kenar uzunluklarını bir sıraladığımızda en uzun kenarımız bukko-oklüzal, sonra lingo-oklüzal, sonra mezio-oklüzal, sonra disto-oklüzal. Zaten biz ne demiştik? Mezyalden distale daralan bir yapı, bukkalden linguale daralan bir yapı değil miydi? Ve dişin genişliğinin kalınlığından daha fazla olduğunu da söylemiştik. Yani doğal olarak ister istemez zaten dişe morfolojiyi verirken bu yapılar da oluştu. Şimdi parlatmaya geçelim arkadaşlar. Ben parlatmaya geçiyorum şu an. Parlatmayı da iyi yapın arkadaşlar. Çünkü parlatma gerçekten yaptığınız işin güzel görünmesini çok etkiliyor. Notlandırmaya da çok katkısı var.
Evet arkadaşlar, dişimizin son hali bu. Şöyle göstereyim. Önden arkaya da. Mezial. Burası bukkal yüz, 3 tüberküllü. Burası distal yüzümüz. Burası da lingual yüzümüz. Elimizden geldiğince iyi işler yapmaya çalıştık. Hatamız elbet ki olabilir ama olabildiğince az hata yapmaya çalıştık. Amacımız bir nebze de olsa size yardımcı olmak. Umarım bu video size yardımcı olur. Bir sonraki videomuzda kök morfolojisini yapacağız ve oklüzaldeki ufak eksiklikleri de düzeltmeye çalışacağız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.